Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber vitamin deposu mandalina suyundan bahsetmek istiyorum ve faydalarından bahsedeceğiz. Özellikle bir püf nokta var ki ne yaptım? 90 senelik bir sıkıcı ile sıktım. Dinleyin lütfen.
Evet, mandalina sularımız hazır. Gördüğünüz gibi 4 bardak çıktı. Kızım hemen aldı bardağını. O yüzden onunkini çekemedim. Mandalina suyumuz hazır. Biz şimdi oğlum, eşim ve ben güzelce mandalina sularımızı içip kendimizi iyi hissedeceğiz. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mandalina suyu sıkıyoruz. Biliyorsunuz mandalina çok faydalı vücudumuz için. Hem suyu faydalı, hem bu şekilde tükettiğimizde faydalı, hem de özellikle kabukları da çok faydalı. Size faydalarından bahsedeceğim. Ben bunları şimdi güzelce yıkadım. Yarıya böleceğim ve sıkıcımda suyunu çıkartacağım. Bu da rahmetli anneannemden hatıradır. Rahmetle anıyorum kendisini. 85-90 senelik belki de. Evet. Faydalarını anlatayım. Hem de bir yandan da mandalina suyumuzu sıkalım.
Evet, mandalinalarımızı güzelce yıkadık. Bu şekilde kesiyorum. İkiye bölüyoruz. Mandalina suyunun faydalarından bahsetmek istiyorum sizlere biraz. Kışın tüketildiği zaman grip ve nezle gibi hastalıklardan kurtulmamızı sağlar. Mandalina suyu yazın sıcak ve bunaltıcı havalarda susuzluğunuzu giderir. Mandalina suyunu her sabah bir bardak içmek astım ve bronşit ile bağlantılı rahatsızlıkları giderir. Mandalinanın içinde bulunan antioksidanlar kan dolaşımına katılırlar. Bu da cildin yenilenmesine ve yaşlanmanızın gecikmesine sebep olur. A ve C vitaminlerini de içerdiğinden bağışıklık sistemimizi problemlerinin önüne geçer. İçerisinde fitokimyasal maddeler bulunur. Bunlar kanser oluşumunu engeller, tümör oluşumunun ve var olan tümörlerin büyümesinin önüne geçer. Gördüğünüz gibi. Evet, mandalinalarımı kestim. Şimdi sıkma işlemine başlıyorum. Daha bitmedi mandalinamızın faydaları. Evet, çöpünü atmak için bir kap aldım. Hemen geldim. Ne demiştik? Evet, mandalina suyumuzu sıkmaya devam ediyoruz.
Ne demiştik? Yüksek miktarda lif vardır. O yüzden tokluk hissi yaratıyor mandalina bizlerde. İştahı dengeler ve kalori alımı sorunlarını da azaltır. Kan şekerini düzenler, kalp sağlığına iyi gelir, kolesterolü düşürür, İçerisinde potasyum bulunur, kan basıncını normal seviyede tutar, kalp krizi riskini de azaltır. Mandalina yine potasyum içermesinden dolayı kemik sağlığı için de oldukça etkilidir. Kemik erimesinin önüne geçer, dişleri ve diş etlerine iyi gelir. İçerisinde bulunan kolajen yaraların normalden daha hızlı iyileşmesine sebep olur. İçerisinde kolajen olduğu için, kolajen biliyorsunuz biz bayanlar için de çok önemli. Yanık tedavisinde kullanılır. Sodyum içermesi sebebiyle tansiyonu dengelemesine yardımcı olur. Tuz tüketimini azaltıp mandalina tüketildiğinde bu durum tansiyonu düzenler. İçerisinde karotenoid ve A vitamini göz sağlığı açısından oldukça faydalıdır. Göz tansiyonu olanlara da iyi gelir, önüne geçer göz tansiyonunun. Mandalinanın kendisi gibi kabuğu da çok faydalıdır. Vücudu rahatlatır. İçerdiği lifler ve selülozik maddeler sebebiyle bağırsakları rahatlatır ve sindirim sisteminin güçlenmesine doğrudan etki eder. Mandalinayı zamanı ve vaktinde tüketmemiz gereken bir meyve olduğunu biliyoruz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Evet, mandalinayı hallettik. Bu da kaydı biraz şöyle yaparken. Dediydim size anneannemden hatıra. Belki de 85-90 senelik bir alet. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın.
Videomuz devam ediyor. Size çok güzel bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Limon kabuğunun faydalarından bahsedeceğiz. Limon kabuğunu nasıl değerlendiriyoruz? Buyurun hep beraber dinleyelim.
Evet, mandalina sularımız hazır. Gördüğünüz gibi 4 bardak çıktı. Kızım hemen aldı bardağını. O yüzden onunkini çekemedim. Mandalina suyumuz hazır. Biz şimdi oğlum, eşim ve ben güzelce mandalina sularımızı içip kendimizi iyi hissedeceğiz. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, limon kabuğunun faydalarından bahsetmek istiyorum. Birazdan nasıl değerlendiriyorum onu hep beraber izleyeceğiz. Limon kabuğu diş etlerini güçlendiriyor. C vitamini eksikliğine bağlı olarak gelişen bir tür kanamalı diş eti hastalığı olarak bilinen skorbut hastalığının oluşumunu engelliyor.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size limon kabuğu hakkında bir tüyo vermek istiyorum. Limon kabuklarını çöpe atmıyoruz biliyorsunuz. Çok faydalı. Ne yaptık? Salatamızda kullandık veya yemeğimizin üzerine sıktık. Kabuğu kaldı. Hemen alıyoruz kabuğu. Elimizin üzerine güzelce şu şekilde ovalıyorum. Limonun biliyorsunuz beyazlatma özelliği var. Asitli bir yapısı olduğu için elinizi yıkadıktan sonra sanki kremlemiş gibi yumuşacık olduğunu fark edeceksiniz. Atmadan önce, çöpe atmadan önce bu şekilde tüketebilirsiniz. Ayrıca limonla işimiz bitti. Bu şekilde kullandık. Bunu çöpe atıyoruz tabii elimizi ovaladığımız için. Öbür türlü böyle de yapmayıp kurutup küçük küçük kesip veya bu şekilde buzdolabı poşetlerine koyup bu şekilde kurutup çaylarınızın içerisinde kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz kemoterapi görevini görüyor limon. Kansere karşı çok etkili. Evet, bunu da bu elime kullanıyorum. Güzelce bastıra bastıra sürebilirsiniz. Gerçekten çok güzel yumuşatıyor. Bunu ben yüzüme de kullanıyorum. Yüzüme nasıl kullanıyorum ama bu şekilde kullanmıyorum. Kabuklarını böyle elime sürmeden önce tabii. Kabuklarını bir kabımın içerisine koyuyorum. İçerisine de su koyuyorum. O suyla yüzümü yıkıyorum. Gerçekten yüzü beyazlatma özelliği var.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kızarttı da. Ve bir şekilde daha kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Alıyoruz tırnaklarımızı bu şekilde içerisine koyup tırnaklarımıza bakım yapıyoruz. Bunu da bu şekilde kullanıyorum. Tırnaklarımızı gerçekten besliyor. Bunu ben sürekli çöpe atmadan önce ben bu şekilde tüketiyorum. Limonumu görün, bakın içi bomboş. Tırnaklarımızı gerçekten besliyor. Vitamin veriyor. Hem temizliyor. Evet, bakımımı yaptım. Şimdi ellerimi yıkıyorum. Yumuşacık oldu zaten. Ne yapıyoruz? Limon kabuklarını atmıyoruz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve özellikle zili açmayı unutmuyoruz.
Evet, bunlar da benim evde limon çekirdeğinden büyütmüş olduğum limon ağacım. İnşallah büyüyecek. Evet, limonun faydalarına devam ediyoruz. Karaciğerde yağlanmayı azaltıyor, bağırsakları koruyor, hücre hasarını önlüyor, kanser riskini azaltıyor, damar sağlığını koruyor. Limon kabuğu kemikleri güçlendirmekte ve kemik erimesinin önlenmesinde katkı sağlamaktadır. Limon kabuğu ayrıca stresi de azaltıyor ve yok ediyor. Mide rahatsızlıklarına da iyi geliyor. Mide şişkinliğine ve gazın ortadan kalkmasını sağlayan limon kabuğu kabızlık sorunlarına iyi geliyor. Evet, limon kabuğunu nasıl kullanıyoruz? Direkt olarak kabuğu yüzün farklı noktalarına sürebilir. Yüzünüzü limon kabuğu ile ovduktan sonra yaklaşık 10 dakika bekleyin. 10 dakika sonra cildinizi ılık su ile yıkayın. Bu işlem haftada en fazla 3 veya 4 kez yapılabilir. İkinci bir yöntem ise limon kabuklarını kurutarak uygulanması işlemidir. Limon kabukları sıcak güneş altında bekletilerek kurutulur. Kurumasının ardından kabukları rende ya da farklı cihaz ile rendeleyin ve toz haline getirin. Toz haline gelen limon kabuğu yarım su bardağı ile karıştırın ve içerisine hamur kıvamı alacak şekilde zeytinyağı ve bal koyun. Parlak cilde sahip olmak için hazırlanan bu karışımı cildin farklı noktalarına uygulayın ve 15 dakika bekledikten sonra cildinizi yıkayın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, özellikle zili açmayı unutmayın.